Merhaba, Mucize Yumak YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz şu dekoratif, e, dilerseniz normal aksesuar diyebilirsiniz. Dilerseniz vazo olarak kullanabilirsiniz, vazo diyebilirsiniz. E, bir e, aksesuar göstereceğim arkadaşlar. Instagram'da gösterdiğim zaman e, D M'den e, bayağı şey gelmişti bunun. YouTube'da da lütfen videosunu detaylı anlatır mısınız diye. Aslında sayılarını vermiştim ama sevildiği için e, bir de videosu olsun istedim. Kağıt ip e, görüyorsunuzdur arkadaşlar. E, çok revaçta. Özellikle e, bir buçuk iki yıldır. Ama bu sene o bilmem ne home'larda e, markası hiç önemli değil. Kağıt ipleri ve abajurları, işte aksesuarları çok görüyorsunuzdur. E, kağıt ipim şöyle. Ben bu rengini çok seviyorum. Bir e, normal saman rengini çok seviyorum. Bir de bu. Çünkü ev dekorunda çok yakışıyor bu renkler. Ev dekoruna. E, ayrı bir e, hava katıyor. Farklı renklerde de tabii ki yapabilirsiniz ama bence mutlaka ya saman rengi yapın, o hani hasır rengi tam, ya da bu renkten yapın diye söyleyebilirim. Normal avşar şişesinden yapıyorum ben, maden suyu şişesinden, ama siz dilediğiniz şişede, ben şimdi mantığını anlatacağım sizlere. Dilediğiniz şişeyi süsleyebilirsiniz. İster kavanozlarınızı süslersiniz, bu mantıklı. İsterseniz evdeki artık başka bir e, materyalinizi süsleyebilirsiniz. Hiç önemli değil. İçi cam olur, plastik olur. Ben dediğim gibi böyle sade kullanıyorum. Ama içine şöyle e, kurutulmuş çiçek de çok yakışıyor. E, şu anda küçük çocuğum olduğu için ben kurutulmuş çiçek tercih etmedim. Çok fazla dökülüyor, dokunuyor, merak ediyor diye. Böyle sade birkaç tane yan yana koyuyorum. Harika e, duruyor salonda. Dediğim gibi şimdi hemen şöyle kağıt ipim yüz gram bile değildir. Çok fazla gitmiyor. Zaten minicik bir şişe. dört milim tığım var. Bir de şu sadece şu kısmını üç buçuk milim tığ ile öreceğim. O da yanımda. Çünkü biraz daha sıkışmasını istiyoruz o alanın. Hemen başlıyorum. Önce şöyle hemen yine her zaman olduğu gibi örgünün baş tacı sihirli halka yapımıyla başlıyorum. Sihirli halka yapımını detaylı bakmak isterseniz yine videosu mevcut arkadaşlar, bakabilirsiniz. Şöyle elimi yuvarlıyorum. Buradan tığımı geçiriyorum. Ve şuradan çekiyorum. Bir tane sıkıştırıyorum. Bunu saymıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. iki, toplam yedi tane olacak arkadaşlar. üç, dört, beş, altı ve son yedi. Şimdi sihirli halkamın ipini çekiyorum. Kağıt ipi olduğu için dikkatli çekin. Kopabilir. Diğer pamuk ipler gibi olmuyor. Bunu dediğim gibi her iple örebilirsiniz. Ama kağıt ip gibi duruşunun şıklığını hiçbirinde bulamazsınız. O yüzden bence deneyecekseniz kağıt ip mutlaka kullanın derim. Şöyle hemen şu kısımdan birleştirmemi yapıyorum. Buradan da direkt çekiyorum. yedi tane sık iğne ile oluşturduğum yuvarlak kısmı oluştu. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi şu kısmına bakın, şöyle yıldız yıldız olabilmesi için başak modeli de deniyor buna. Tam ortasına batacağız. Evet, ilk yapan arkadaşlar biraz zorlanabilir. Bakın şurada şu kısım var. Buraya batacağım. Normalde mesela örgülerde buraya batarız. Hayır. Şimdi ben bunun ortasına batacağım. Arkadan da bakın şuradan, bakın gördünüz mü, aradan çıkıyor tığım. Tam o zaman buğday başağı modelini oluşturmuş oluyoruz. Aynı noktaya iki kez battım. Bir yana geçtim. Bakın normalde örgülerde şuraya batarız. Ama biz buğday başağı modelinde, sepetlerde de bunu hep yapmışızdır. Ya da taban, çanta tabanlarında falan. Şöyle ortasından aynı noktaya iki defa batacağım. Ve bunu sıranın sonuna kadar devam edeceğim. İlk sırayı yedi yapmıştık. Şimdi toplam on dört tane olacak. İkinci sıramı da tamamladım arkadaşlar. Birleştirme noktamı gösteriyorum. Bakın şuradan başlamıştım. İki tane yan yana. Burada bir tane zincirle başlamıştım çekip hemen yanına batmıştım. Şimdi bu kısımdan kaydırma yöntemiyle birleştirmemi yapıyorum. Her seferinde aynı birleştirme olacak. Bir tane zincir çekiyorum. Şu kısma bakın iki, ikilinin ilkinin yine ortasına, bakın arkadan da şöyle ortadan çıkıyor zaten. Yine iki tane yapıyorum. Şimdi artırma yaptırdığım için çifti yaptım. Yanına bir tane yaptım. Buraya başka yapmıyorum. Bir çift bir tek, bir çift bir tek olarak devam edeceğim. Bunu öğrenen arkadaşlar çok iyi biliyordur ama artırma kısmını hiç bilmeyen arkadaşlar için tekrarlamış olalım. Bakın yine aynı noktaya çift battım. Yani iki defa battım. Şimdi bir yanına batıyorum. Bir tane. Yana geçtim. Yine bakın şu tam şu kısma batıyorum. Bakın düzgün durabilmesi için. Hem de sık duruyor böyle arkadaşlar. Şimdi çifteydi sıra, çift yaptım. Şimdi yanına tek yapacağım. Yanına çift yapacağım. İki kez batacağım, bir kere batacağım. İki. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edeceğim.
Evet, üçüncü sıranın sonunda yine birleştirmemi yapıyorum. Direkt çekiyorum. Dördüncü sırada yine bir zincirle çektim, yukarı çıktım. Her birine bir defa batıyorum. Artırma yok. Artık tabanımızın son kısmı bu. Sonra yukarıya çıkmaya başlayacağız. Her birine, her birine bir kez batıp geliyorum. Evet, sıramın sonundayım. Şu kısımdan birleştiriyorum kaydırma yöntemiyle. Şimdi ben bu kadar sıra yapıyorum arkadaşlar. Çünkü bakın şöyle ölçüyorum. Artık yukarıya çıkacağım çünkü. Bu kadar. Siz, e, hangi objede örerseniz yine tabanına bakıp ona göre o kadar, e, örebilirsiniz. Şimdi bir tane zincirimle sadece şu kısma basarak, bakar, batarak yine her birine bir defa yukarıya çıkıyorum. Şöyle şöyle ikisini de alabilirsiniz. Hiç fark etmez. Nasıl elinize kolay geliyorsa. Biraz ipimi açmak istiyorum. Evet, şimdi yukarı kısmına bakın. Şöyle şu kısımdan ikisini alırsanız daha tok duracaktır. Öyle yapalım. Şöyle. Her birine bir defa batıyorum. Şöyle de alabilirsiniz. Şöyle alırsanız da daha tok duracaktır. Bu şekilde yukarı kısmını yapıyorum. Birleştirme yöntemi aynı. Bu sıraya gelince şuradan birleştireceğim. Ve toplam bir, iki, üç, dört, beş tam altı sıra örene kadar aynı şekilde devam ediyorum. Hiçbir farklılık yok. altı sıra ördükten sonra şu kısımda görüşelim. Evet arkadaşlar, tabanımızı örmüştük. Yukarıya çıkmıştık. Yukarıya çıktıktan sonra toplam altı sıra ördüm. Ee, bu şişeye çünkü altı sıra uygun olacağını düşündüm. Sizin şişeniz farklıysa ya da daha az ya da fazla yapmak isterseniz siz bilirsiniz. Ama altı sıra gayet ideal oluyor. Şöyle bir deniyorum. Bakın sayılara sadık kalırsanız, e, gayet güzel tam oturuyor. Çünkü, e, tabanını güzel ölçmüştük. Siz de şişeniz farklıysa eğer yine tabanı gösterdiğim gibi şöyle örerken üstüne koyuyoruz. Bakın. Tam tabana denk geldikten sonra yukarıya çıkmaya başlıyoruz. Şimdi Bu altı sıra boyunca şu orta kısma batıp arkadaşlar bu şekilde devam ettim. Şu orta kısma batıp bütün altı sıra boyunca aynısını yaptım. Birleştirme noktam da burası. Şimdi artık şu boşluklu yerleri yapıyoruz, file yerlerini. File yerlerini yaparken bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık olmayan, bakın ne kadar gevşek çektim. Çünkü bir sonraki sırada sık olarak çekeceğiz bunları. Bu önemli. Gevşek beş tane çekin. Çünkü mantığı düz şişe olmadığı için bir sonrakinde sayı eksiltme yapmayacağız ama sık çektiğimiz için yine oval bir şekilde tam denk gelmiş olacak. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncıya şu kısma, buraya değil. Bu kısım boyunca buraya batmıştık ama şimdi şu kısma batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bayağı gevşek çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sadece son kısımda altı olmuyor, beş oluyor arkadaşlar. üç, dört, beş. Onun da bir e, önemi yok. Bir taneden bir şey olmuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplam bu fileden beş tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın gevşek çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncıya da batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş oluyor. Şu kısımda aslında sayınca altı olmuş oluyor, evet. Şuradan birleşimimi yapıyorum. Kameranın açısından çıkmış olabilir, tekrarlıyorum. Şu ilk çektiğimiz noktadan buradan da direkt çekiyorum elimdeki ipi. Bu şekilde. Şimdi beş tane yapmıştık. Kaydırma yöntemiyle yukarıya doğru çıkıyorum. Ortaya geleceğim. iki, üçüncü zincire kadar kaydırma yöntemiyle geldim. Şimdi sık olarak beş tane zincir çekeceğim. Bu noktada şunu koyup devam edersem benim için çok daha kolay olacak. Çünkü içine sonradan girmesi çok zor oluyor. Eğer bir sıra daha gidersem bile içine oturmayacaktır. Ee, ilk başta zorlanabilirsiniz ama e, ördükçe alışacaksınız. Şimdi sık, bakın şöyle tutarsanız arkadan, şöyle göstereyim. Arkadan hepsini birlikte tutuyorum bakın. Şuradan. Yani sadece bunu tutmuyorum. Şişeyle birlikte öreceğim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane güzel normal sıkı bir şekilde zincirimi çektim. Orta kısma şöyle sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Orta kısma şöyle hiçbirine batmıyorum. Sadece tığımı geçiriyorum arkadan ve sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde yine beş tane olacak. Şu kısma gelince birleştirme noktasını göstereceğim. Evet, toplam yine şu kısımlardan bir, iki, üç, dört, beş tane oluyor. Her seferinde aynısı olacak. Şimdi şöyle tutun. Şuradan her seferinde bu birleştirme noktası aynı olacak arkadaşlar. O yüzden aynısını yapıyoruz. Bir farklılık yok. Buradan da direkt çıkarıyorum. Ve yine az önce yaptığım gibi şu orta kısma gelebilmek için kaydırma yöntemiyle yukarıya çıkıyorum. Bunu her seferinde aynısını yapacağız. Bir tane daha yapıyorum çünkü tam beş tane çektiğimiz için ortası üç. Orta kısma geldim. Şimdi buradan sonra hep aynısını yapacağımız için şöyle göstereceğim. iki sıra, toplam altı sıra öreceğiz. iki sıra beşli zincir yaptık. Şurası bir, iki. Biz buradayız. iki sıra dört zincirli yapacağız. Burası dört. Yine ilkini gevşek çekeceğiz. Diğerini sıkı çekeceğiz. beş, beş, dört, dört, üç, üç. Toplam, bakın hepsini ikişer ikişer. Toplam altı sıra file öreceğiz. Birleştirme noktaları aynı. Hiçbir farklılık yok. Son üç kısmını da, iki kısmını da sık iğne yapacağız ve artık şişemiz e, giyinmiş, süslenmiş bir hal alacak. Şimdi aynı şekilde ben dediğim gibi beş, beş, dört, dört, üç, üç toplam altı sıra örüyorum. E, dikkat etmeniz nokta dediğim gibi ilk çektiklerimiz gevşek, ikinci çektiğimizler sıkı olacak. dört gevşek, dört sıkı, üç gevşek, üç sıkı ki şişemiz oval bir şekilde gidiyor, küçülüyor. O yüzden onu denk getirebilmek için. Şimdi tamamını örüp dönüyorum. Evet, anlattığım gibi arkadaşlar tam altı sıra file örmüş oldum. Şöyle yapalım. beş zincirli, beş zincirli, dört zincirli, dört zincirli, üç zincirli, üç zincirli. Toplam altı sıra filemizi oluşturduk. Bakın şu kısma gelince bırakacağım. Bu kısımda bırakıyoruz. Yani şuraya kadar örmüyoruz. Çünkü ben onu gerdirdikçe ve sık iğne yaptıkça daha düzgün duracak.
Evet arkadaşlar, e, anlattığım gibi beş zincir, beş zincir, iki sıra beş zincir, iki sıra dört zincir, iki sırada son olarak üç zincir yaptım. Şimdi artık sık iğneye geçiyorum. Bakın şu bu halde şöyle. Buradan sonra artık dört milimi bırakıyorum. üç milim tığımı alıyorum. Ve şöyle bir tane zincirimi çekiyorum. Orta kısımdan bakın orta filenin orta boşluğuna iki tane sık iğnemi yapıyorum. Neden üç milim tığımı aldım? Buranın artık daha sıkılaşmasını istiyorum. Bakın sonuna kadar örmedim dikkat ederseniz. Şurada bir boşluk var. Burayı gerdirerek öreceğim ve şöyle bu şekilde yukarıyı tamamlayacağız. Gerdirmezsem düzgün durmaz ve şişenin şurası açılır. Şimdi hiçbir şekilde açılmıyor. Sıkarak ördüm çünkü son kısımları. Şimdi sık iğneye ortalara iki tane, şu orta kısma da bir tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Filenin boşluklarına iki tane, filenin boşluklarına iki tane, şu sık iğnenin üstüne de bir tane olmak şartıyla sıranın sonuna kadar devam ediyorum. Ee, bir püf noktası da denilebilir. Bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, şimdi bakın şişenin üstünde ördük hep zaten şuradan itibaren. Şimdi siz şişenize göre, ben şimdi avşar şişesine göre hep sayı veriyorum. Ona rağmen bile şimdi çok, şimdi ortaya iki tane yaptım yine. Sonuncu kısmı kapatacağım. Ama baktım, bakın çok şeyde kaldı, ileride kaldı. Düzgün durmayacak. O yüzden şuraya bir tane daha sık iğne ekliyorum. Sizler de şişenizin farklılığına göre ya da işte bu şişede yapsanız bile bazen gerdirmeler çok fazla olacaktır. Ee, birer tane daha ekleyebilirsiniz. Şimdi başladığım noktadan da birleştiriyorum. En zor kısım buralar zaten. Çünkü şişeyle birlikte ördüğümüz için biraz zorlayacaktır. Şimdi bir tane zincirimi çektim. Şimdi artık her birinin üstüne bir defa şu boşluklara batıyorum. Şuralara. Her birinin üstüne bir tane sık iğne yapacağım. Ve yukarıya doğru artık gerdiriyorum bakın. Zaten şöyle ördükçe daha düzgün çıkacak. Ve bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeceğim.
İki sırada, bakın iki sırada sık iğnemi yaptım. Şimdi son birleştirmemi yapıyorum. Şu kısımdan yine kaydırma yöntemiyle. Şimdi artık sonuncu kısımdayım. Bakın şöyle iyice yukarıya da çekin. Şimdi kenar geçeceğim. Kaydırma yöntemiyle. Tekrar gösteriyorum bakın. Elimde tığ var, ip, ip, şeyim var, ilmeğim var. Bir sonrakine batıp alıyorum. Elimdekinden de direkt çıkarıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Elimdekinden de direkt çıkarıyorum. Şu kısmı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şu kısmı gerdirerek yapıyorum. Şişenin ağzını hafif kapatmaya çalışıyorum. Eğer çünkü burayı kapatmazsak, bakın bu hiçbir şekilde, şöyle göstereyim, hiçbir şekilde inmiyor. İn, çeksem bile. Çünkü burayı sıkıştırarak yaptım. Gerdirerek yaptım. Eğer onu yapmazsak, çünkü e, model aşağıya doğru zaman geçtikçe inecektir ve hoş bir görüntü olmayacak. Bunu sırayla böyle geçiyorum. Şöyle sıkıştırarak ve en son noktada da ipimi kesip temizleyeceğim. Son kısımdayım. Buradan da geçiriyorum. Ve şimdi şöyle ipimi kesiyorum. Ben yanıma e, iğnemi almamışım. Eğer iğne alsaydım çok daha rahat yapacaktım bu temizleme işini. Sizler büyük iğnelerle, plastik iğneler kullanıyoruz ya, onlarla daha kolay yapabilirsiniz bunu geçirerek. Şöyle bunu geçirirsiniz. Şuradan aralarından daha kolay bir şekilde ilerletirsiniz. Ben şimdi sırf temizlik olsun, yine de size de bir örnek olsun diye şöyle aralardan ipimi geçireceğim. Hemen kesmeyin ipinizi. İp oradan buradan çıkıp kötü görüntü oluşturmasın. Şöyle bu şekilde ipimi gezdirip temizleyeceğim arkadaşlar. Şöyle arkaya da alırsanız çok daha güzel olur en son. Şimdi ben kısa tutacağım dediğim gibi. Bir tane daha yapalım. Şöyle şuradan kesiyorum. Bu şekilde bakın. Aksesuarımız hazır hale geliyor. Dediğim gibi Dilerseniz böyle boş kullanabilirsiniz. Yan yana özellikle çok güzel duruyor. Şöyle üçlü kullanıyorum ben. Dilerseniz içlerine e, çiçekler, ister taze ister e, yapay çiçek kullanabilirsiniz. E, kağıt ipin şöyle bir özelliği var. E, ıslaklığa gelmiyor. O yüzden e, yani yaş çiçek falan, e, taze çiçek koyarsanız e, biraz sıkıntı olabilir sudan dolayı. E, yine yapay çiçeklerle süsleyebilirsiniz. Dediğim gibi sade de çok yakışıyor evlere. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu gibi videoların devamı gelebilmesi için e, destek olmanız benim için çok önemli. E, beğenip yorum yapmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. E, kağıt ipin bir markası yok. Çile halinde alıyorum ve böyle yumaklar haline getiriyorum. Instagram'dan yardımcı olabilirim. Aldığım adresler için e, en uygun fiyat olduğuna garanti verebilirim. E, çünkü e, maalesef kağıt iş, ipin rulo halinde satılanları hem daha zor kullanılıyor hem de çok daha pahalı oluyor. Çile halinde alıp böyle yumaklar haline getirip dilediğiniz gibi e, örebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.